Yeni yıl hepimize sağlık, mutluluk, huzur ve aşk getirsin. <laughs> Bu kadar. Yeni yıl hepimize sağlık, mutluluk, huzur ve aşk getirsin. <laughs> Bu kadar.
Sen nasıl rahat ediyorsun?
Böyle bir şeyler istiyorum. Daha net ve gergin olsun istiyorum. Gergin bir tipim çünkü ben biraz saçımda gergin.
Gergine bak. Gergine böyle. Sen nasıl rahat ediyorsun?
Böyle bir şeyler istiyorum. Daha net ve gergin olsun istiyorum. Gergin bir tipim çünkü ben biraz saçımda gergin.
Gergine bak. Gergine böyle.
2024 benim için inişli çıkışlı bir yıldı. Güzelliklerin yanı sıra bir sürü tabii tatsız olaylar da yaşadım kendimce. Ama bir şekilde hepsini göğsümde yumuşattım diyebilirim. 2025'te beklentilerim neler? Her şeyden önce herkese huzur dolu bir sene diliyorum. Çünkü hepimizin bir sürü problemleri olabiliyor. Her şeyden önce huzur içinde yaşamayı öğrenmeyi diliyorum. Ben onun dışında da sevgi diliyorum. İnsan sevmenin çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden herkese birazcık daha sevgi ve anlayış diliyorum. Ben Sezen Aksu'nun büyük bir fanıyım ve birkaç tane şarkımda hepsi Sezen Aksu'dandı. Ama böyle Salih Sezer hocamızla birlikte bunun bana daha uygun olacağını düşündük. Onunla birlikte böyle tatlı bir çalışma yaptık. Çok heyecanlıyım çünkü bu benim ilk deneyimim olacak. O yüzden heyecanım çok yüksek. Ama umuyorum ki çok keyifli ve tatlı geçecek. 2024 benim için inişli çıkışlı bir yıldı. Güzelliklerin yanı sıra bir sürü tabii tatsız olaylar da yaşadım kendimce. Ama bir şekilde hepsini göğsümde yumuşattım diyebilirim. 2025'te beklentilerim neler? Her şeyden önce herkese huzur dolu bir sene diliyorum. Çünkü hepimizin bir sürü problemleri olabiliyor. Her şeyden önce huzur içinde yaşamayı öğrenmeyi diliyorum. Ben onun dışında da sevgi diliyorum. İnsan sevmenin çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden herkese birazcık daha sevgi ve anlayış diliyorum. Ben Sezen Aksu'nun büyük bir fanıyım ve birkaç tane şarkımda hepsi Sezen Aksu'dandı. Ama böyle Salih Sezer hocamızla birlikte bunun bana daha uygun olacağını düşündük. Onunla birlikte böyle tatlı bir çalışma yaptık. Çok heyecanlıyım çünkü bu benim ilk deneyimim olacak. O yüzden heyecanım çok yüksek. Ama umuyorum ki çok keyifli ve tatlı geçecek.
Ya, teşekkür ederim.
Ama bir posta istiyorum.
İnanmıyorum. Aa, ha, söylemiyorsunuz değil mi? Pardon. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ya, teşekkür ederim.
Ama bir posta istiyorum.
İnanmıyorum. Aa, ha, söylemiyorsunuz değil mi? Pardon. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.